Durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün bu ekranda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 1920'de Türk milletinin bağımsızlığı yolundaki attığı ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 101. yıl dönümünü ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Programımız açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, okul müdürümüz Sayın Ali Gümüş'ün konuşması, öğrenci şiirleri, özel eğitim sınıfımızın sunum gösterisi, oratoryo, özlü sözler, EBA Şiir Deryası grubumuzla paylaşılan 23 Nisan öğrenci şiiri ve öğrencilerden gelen diğer çalışmaların ardından kapanış olacak şekilde sona erecektir. İyi seyirler dileriz. Türk olmak gurur duymaktır. Şanlı bir tarihe sahip olduğun için. Türk olmak özgür olmaktır. Hürriyeti damarlarında taşıdığın için. Türk olmak tüylerin diken diken olmaktır İstiklal Marşı'nı dinlerken. Sizleri egemenliğimizi bize veren Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimizin aziz hatırası için bir dakikalık saygı duruşuna ve sonrasında İstiklal Marşı'mızı söylemeye davet ediyorum. Çatmak Çeperim beyaz yıldız, kahraman oğullarınla birlik, ışık ince sana, fırtına. İnşallah hayatı onlar kazan milletimiz. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Ali Yunus'un konuşmasını izliyoruz.
Çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli veliler, sevgili öğrencilerim. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının 101. yılına ulaşmış olmanın heyecanı içerisindeyiz. Bu sene her ne kadar dünyayı ve ülkemizi sarsan koronavirüs pandemisi nedeniyle okulumuzda sizlerle birlikte el ele, gönül gönüle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı birlikte kutlayamasak da gelecekte sağlıklı, neşe dolu güzel günler bizleri bekliyor. Her zaman olduğu gibi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği çağdaş medeniyet yolunda yılmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten kalbi duygularımla kutlar, sağlıklı, mutlu, neşeli günler dilerim.
Okulumuz müdürü Sayın Ali Gümüş'e teşekkür ediyoruz. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Türkçe öğretmenimiz Ahmet Karakurt'un 5C, 5E ve 6A öğrencileriyle birlikte hazırladığı çalışmayı izleyelim.
Kiminin saçı siyah?
Kiminin saçları sarı.
Ankara'da buluştu. Dünyanın çocukları.
Her 23 Nisan'da.
Tekrarlanır bu olay.
Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada
ülke sayısı çoktur.
Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Dünyanın çocukları
yurdumuza koşuyor.
Her 23 Nisan'da
cıvıldaşıp coşuyor.
Türkiye konuklarla.
Kalpler sevgiyle dolsun.
Dünya Çocuk Bayramı
herkesin mutlu
Herkesin mutlu olsun.
Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Atatürk'e minnettarız.
Bayrağın altında yürüyen yiğit, bastığın toprağı tanıyor musun? Altında yatıyor binlerce şehit, onların sesini duyuyor musun? Şimdi gelin hep birlikte okulun özel eğitim sınıfının hazırlamış olduğu sunuyu izleyelim.
23 Nisan bugün, neşeyle gülsün yüzün. Atamızdan armağan, hem gurur duy hem övün. 23 Nisan bugün, neşeyle gülsün yüzün. Atamızdan armağan, hem gurur duy hem övün. El ele, birlikte, saralım tüm dünyayı sevgimizle. El ele, birlikte, şarkılar söyleyelim, duyulsun tüm kalplerde. Bahar içinde bahar, bugün bayramımız var. Sevincimiz çok büyük, kutlasın tüm çocuklar. Bahar içinde bahar, bugün bayramımız var. Sevincimiz çok büyük, kutlasın tüm çocuklar. El ele, birlikte, saralım tüm dünyayı sevgimizle. El ele, birlikte, saygı, dostluk ve barış yeşersin tüm kalplerde.
Özgürlük şarkısı bizim şarkımız. Yurt için, ulus için hep çalışırız. Vatanı yükseltmek tek amacımız. Bizler Atatürk çocuklarıyız. 6B sınıfımızın hazırlamış olduğu 23 Nisan oratoryosunu izleyelim.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur, hiçbir makam yoktur. Yalnızca bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnızca bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti, şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat, medeniyet tarikatıdır. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın. Her zaman baş öğretmen olacak tahta başında. Bilim ve teknolojiden geri kalmasın diye.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimiz. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın, bilimin ışığında, beyaz önlük içinde, ülkemin insanları sağlıklı olsun diye.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın. Vatan yolunda ölümü şeref sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın, adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk çiftçi olmuş bakın, köylü efendisidir milletin, alın teri vardır özünde her gayretin.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımıza, sağımızda solumuzda. Atatürk esnaf olmuş bakın, bakkalla bakkal, berberle berber, hizmetle el ele hep beraber.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk asker olmuş bakın, her zamanki gibi dimdik ayakta vatan savunmasında.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün aça aş, başa taş oluruz. Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese, ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Ufuklar yarına güneş gibi doğacak. Bütün ayrılıklardan bizleri kurtaracak. Sevgiyle, kardeşlikle yeni dünya kuracak. Çocuklar sizlersiniz, sakın unutmayın. Okulumuz 6B sınıfı öğrencilerimizin hazırladığı öz sözleri dinliyoruz.
Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Mustafa Kemal Atatürk.
Egemenlik ulusundur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başka hiçbir makam ulusun alın yazısında etkin olamaz. Mustafa Kemal Atatürk.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. Mustafa Kemal Atatürk.
Egemenlik verilmez, alınır. Mustafa Kemal Atatürk.
Egemenlik milletin namusudur, şerefidir, haysiyetidir. Mustafa Kemal Atatürk.
Türk milletinin istikbali bugünkü çocukların isabetli görüşü ve yorulmak istidadında olmayan çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Mustafa Kemal Atatürk.
Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne, allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar, oynasınlar türküler söyleyerek, oynasınlar, dünyayı çocuklara verelim. Okulumuz 6B sınıfından Ezgi Özen ve 6A sınıfından Ece Nur Sayın'ın EBA Şiir Deryası grubumuzda paylaştıkları 23 Nisan adlı şiirlerini seslendiren Ezgi Özen'i izleyelim.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniriz. İçimize sığmaz neşemiz. Her yıl bu anı bekleriz. Geldi 23 Nisan. Her ülkeden çocuklar doldurdu ülkemizi. Dil, din, ırk fark etmez. Yaşarız sevincimizi. Sokaklar coşkuyla dolar. Göklere çıkar sevincimiz. Her yaştan çocuklarla kutlanır 23 Nisan.
Sana ağlamak değil, bak gülmek yaraşıyor. Sevgin çağlayan gibi her engeli aşıyor. Ne mutlu damarların asil bir kan taşıyor. Gül ki sen, güller açsın. Bugün 23 Nisan. Şimdi de öğrencilerimizden gelen diğer çalışmaları izleyerek bize coşkulu bir bayram yaşatan bütün arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programımız burada sona ermiştir. Bizi ilgiyle dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize bu bayramı armağan eden Ulu Önder Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Ne mutlu 23 Nisan'ı yaşatanlara, ne mutlu Türk çocukluğuna. Hoşçakalın.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Özgür olun çocuklar, bugün sizin gününüz.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık Hediyesi uyandırır bir bayrama. Bu dünyada bir tek izi uyandırır bir bayrama. Bu dünyada bir tek izi. Gurur bizim,
İnanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Katlanan kuşlar gibi,
Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrağım gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrağım gibi.
Atamızdan armağan, yaşasın 23 Nisan.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Hoşçakalın. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.